Sizlerle beraber ee, şey oynayacağız. Minecraft Pocket Edition'da Game of Mods'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Muhammed ve Game of Mods'un üçüncü bölümünde ne yapacağız? Çok şey yapmayacağız arkadaşlar. Ama siz de like butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, şimdi ne yapacağız? Ben videoyu durup hemen geri dönüyorum. Evet, devam ediyoruz. Ne oldu buna? Heh. Dondu. Şimdi gidelim evimize. Eski evimize demek istedim. Çünkü biraz sonra yeni evimizi tamamlayacağız. Yeni evimiz arkadaşı. Arkadaşlar göstereyim. Yeni evimizi şuradan gidelim. Çok güzelmiş ya bu texture pack. Daha yeni indirdim arkadaşlar. Daha yeni çıktı zaten bu texture pack. Evet, böyle bir ev. Şuralar cam eklersek bir de kapıyı yaparsak nasıl olsa kapı yapmamıza gerek yok bizim. Şu eski evimizin kapısını alırız. Ee, şu evin kapısını alırız ama biz şimdi gidelim e, kum aramaya. Kum zor bulunur. Oha, orada dümdüz alan var lan resmen. Evet. Şuradan baya baya bir kum alalım çünkü geri dönmek istemiyorum. O kadar üşengeç bir insanım. Ben aslında üşenmeye bile üşeniyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Rastgele. Kumdan ev yaparız lan o kadar kuma. İşte toprağa. Çok saçma olmuş ha. Bloktan düşmemiş, düşmemesi. Ama daha güzel olmuş. Birazcık taş da toplayalım. Ben de daha yeni açtım texture pack'i, nasıl olduğunu bilemiyorum. Kaç tane kum? otuz yedi tane yeter mi? Yeter yeter. Nasıl olsa bu bizim son evimiz olacak. Game of Mods'u arkadaşlar beş bölüm çekmeye ya da on ya da beş bölüm olursa güzel olacak gayet bence. Şimdi gidelim. Nereye gidelim? Ha, geldik. Bizim eve geldik. Eve, eve gitmeden önce şuraya gideceğim.
Bir şeye bak. Aha, mağara. Mağara. Hmm. Kömür. Kömür yapalım. Odundan kömür yapalım. Odundan mı oluyordu ya tekçük? Tekçük kömür başka odundan mı oluyordu? Yazık. Başka odun da ta, ta nerede var ya başka odun? Göremiyorum. Başka odun var mı? Şurada var. Tam şurada gidersek orada olur. Aşımız da yok. Fırlasın kalbimiz. Kum boş boşuna. Hatta biz gidip gidelim. Ee, gidene kadar da kumlarımız e, şey olsun, cama dönüşmeye baksın. Kalından yapacağım. İnceden yapmayacağım. İnce. Meh. Hı. Kumlar. Dur. Yemeğimizi de alalım yanımıza. Gidelim. Şimdi e, ağaç kesmeye arkadaşlar. Ağaç kestikten sonra gidip kömür yapabileceğiz. Hmm. İki tane yünümüz oldu. Niye öldüğünü bilmiyorum. Uzaktaymış ya. Yani ev arası uzak biraz. Tabii de buraya tam evim, ev yapılmalık. Burası tam evim yapılmalık. Aynen ha, burası daha güzel olurdu ya. Olmazsa işte e, benim onda buraya kocaman bir ev yapalım. Arkadaşlar geldim, geri döndüm. Şuradan baya baya bir odun keselim biz. Ve arkadaşlar çok like gelirse bu videoya, evet. Çok like gelirse bu videoya mod indireceğim. E, modu da buraya ekleyeceğim. Ne modu olacak arkadaşlar? Kılıç modları olacak. Ekipman modu olacak yani. Diamond falan değil de değişik değişik falan olacak. Kalkan modu ekleyeceğim. İki el yüklü. İki el modu indireceğim. O kadar da modumuz. Tek attım lan.
Yani bana çatsın diye e, olacak. Hı. Hmm. Şimdi şuradan devam edelim. Evet. Biz nereye geldik? Heh, ev şurada. Şurada bir. Bunun bu ev nerede? Heh. Pişti mi? sekiz tanesi olmuş la daha. Ama inceden inceden yapalım. Süs olsun. Artık kim gelirse buraya bunu alır. Ben çünkü seni okurum. Şurayı tamamlayamayacağız. Neyse boş verin bu burayı. Ve arkadaşlar e, yarın belki video gelemez. E, çok özür dilerim diletiyorum. Yarın belki yani video gelemeyecek. Allah nasip ederse yine bir video çekeriz inşallah. Yarın da belki gelemez ya. Gelemez aynen abi. Kötü işte, gelem gelem gelemezliği kötü. Bug'lar otuz iki tane camımız var. on altı on altı otuz iki olduğuna göre e ne olacaktı?
on altı ile on altıyı toplarsak otuz iki. Aynen abi otuz iki. Bizim zorluğumuz kaçtı ya? Difficulty sıfırda. Ah ah ah. Difficulty hala sıfırda olacak. Para düşseydim var ya yine. Küfür ederdim. Şimdi şurayı tamamlayalım. Sonra öbür yere geçelim. Evet, burası tamamladık. Ya boş boşuna canı cam eklendi. Hı. Evet. Neyse arkadaşlar, e, biz burada videoyu bitirelim. E, şimdi ne diyeyim bilmiyorum. E, like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz e, abone olmayı unutmayın. E, ve arkadaşlar tam şu üstte çıkanla önceki Game of Mods ikinci bölümüne gidebilirsiniz arkadaşlar. Tam üstte çıkacak. Tam şu M C P Master'ın kazma olan yerde çıkacak arkadaşlar. Hatta oraya götürelim. <coughs> Evet arkadaşlar, o da çıkacak. Neyse biz burada videoyu bitirelim. Daha çok gelmesi istiyorsanız like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.